Biz Zilhicce'nin sekizine terviye günü deriz. Zilhicce'nin dokuzuna Arefe günü deriz. Zilhicce'nin onuna da bayram günü deriz. Yani İdül Edha. Kaynaklara baktığımızda terviye gününü şöyle yorumluyorlar. Hazreti İbrahim'in ilk gördüğü rüya, Hazreti İsmail ile alakalı ilk gördüğü rüya sekizinci gündür. Terviye diye adlandırılmasının sebebi ravva yuravvi terviye, onu yorumlamaya çalışmasındandır. Yani Zilhicce'nin sekizinde bir rüya görüp yorumladığından dolayı biz Zilhicce'nin sekizinde terviye deriz. Peki Zilhicce'nin dokuzuna Arafe niye deriz? Arafe Arapça bilmek demektir ve İbrahim Aleyhisselam ikinci bir rüya daha görünce Zilhicce'nin dokuzunda Arafe bu işin hakikat olduğunu bildi. Allah tarafından bu kurban edilme olayının, evladını kurban etme olayının hakikat olduğunu bildi ve onuncu günde de evladıyla bu durumu paylaşıp vazifeyi ifa etmek üzere yola çıktılar. Ona da İdül Edha diyoruz. Yani Zilhicce'nin sekizi terviye olması, dokuzu Arafe ve onuncu gününün de İdül Edha olması, İbrahim Aleyhisselam'ın ilk iki gün rüya görmesi, ikinci günden sonra bu işi Arafe anlaması ve onuncu günde de bunu ifa etmesi.